T F F birinci Lig'de yedinci hafta karşılaşmaları yirmi dört yirmi yedi Eylül tarihleri arasında oynandı. T F F birinci Lig'de haftanın toplu sonuçları şöyle. Ankara Keçiörengücü'nün yedinci haftayı bay geçtiği bu haftada sekiz galibiyet ve bir beraberlik alınırken toplamda yirmi iki gol atıldı. Haftanın açılış maçında Kocaelispor evinde Tuzlaspor'u bir sıfırla geçti. yirmi beş Eylül Cumartesi karşılaşmalarında lider Ümraniyespor evinde Manisa Futbol Kulübü'nü bir sıfırla geçti. Rakibini bir sıfırla geçen diğer takımımız da Gençler Birliği oldu. Gençler Birliği bir, Boluspor sıfır. Günün en gollü maçı Erzurum'da yaşandı. Erzurumspor üç, Adanaspor bir. yirmi altı Eylül Pazar karşılaşmalarında Bandırmaspor evinde Altınordu'yu iki bir yendi. İstanbulspor evinde Balıkesirspor'u bir sıfırla geçti. Menemenspor evinde Eyüpspor ile bir bir berabere kaldı. Pazar gününün son maçında Bursaspor evinde Ankaragücü'ne farklı yenildi. Bursaspor sıfır, Ankaragücü dört. yedinci haftanın son maçı yirmi yedi Eylül Pazartesi günü oynandı. Denizli deplasmanına giden Samsunspor karşılaşmayı üç iki kazanarak haftayı üç puanla kapattı. T F F birinci Lig'de yedinci hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. birinci Lig'de yedinci hafta sonunda sezonun başından beri liderlik koltuğunda oturan Ümraniyespor rakipleri ile iyice arasını açtı. Henüz kalesinde gol dahi görmeyen Ümraniyespor on dokuz puanla birinci sırada. on beş puanla iki takımdan Ankaragücü ikinci, Erzurumspor üçüncü. on üç puanlı Eyüpspor dördüncü, on iki puanlı Bandırmaspor beşinci, on bir puanlı Tuzlaspor ise altıncı sırada playoff hattının son sırasında yer alıyor. Onar puanlı iki takımdan Samsunspor yedinci, Kocaelispor sekizinci. dokuz puanlı Manisa Futbol Kulübü dokuzuncu sırada. sekizer puanlı iki takımdan Menemenspor onuncu, Gençler Birliği on birinci. yedişer puanlı üç takımdan Boluspor on ikinci, İstanbulspor on üçüncü, Altınordu on dördüncü sırada yer alıyor.
Altışar puanlı üç takımdan Adanaspor on beşinci sırada kümenin hemen dışında yer alırken Denizlispor ve Balıkesirspor on altı ve on yedinci sıra ile kümenin içinde kaldılar. beş puanlı Bursaspor on sekizinci sıra ile dört puanlı Ankara Keçiörengücü on dokuzuncu sıra ile küme hattının diğer takımları oldular. T F F birinci Lig'de sekizinci haftanın programı şöyle. birinci Lig'de sekizinci hafta maçları bir Ekim Cuma günü, iki Ekim Cumartesi günü ve üç Ekim Pazar günü oynanacaktır. sekizinci haftayı bay geçen takımımız Bursaspor oluyor. birinci Lig'de sekizinci haftada pazartesi günü maç yok. üç Ekim'den sonra birinci Lig'e milli ara veriliyor. Türkiye Dünya Kupası Avrupa elemelerinde yedinci ve sekizinci hafta maçlarını oynayacak. Dünya Kupası sonuçlarına, puan durumuna ve maç takvimine kanalım üzerinden ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklayarak tüm paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki paylaşımımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.